Bosch TR20RF, kablosuz oda kumandası. Kablosuz olarak radyo frekansı ile kullanıma sunulan yeni ürün TR20RF oda termostatı modeli tüm Bosch marka kombiler ile kullanılabilmektedir. Kablosuz mesafesi 30 ila 40 metredir. Tek tuş kombinasyonu ile çok kolay kullanım sunar. Dijital ekran ile anlık sıcaklık okuma ve kontrol sağlar. Çalışma şekli on-off olduğu için tüm kombilere uyumludur. Oda sıcaklığını baz aldığı için kombiyi yormadan tasarruf sağlar. İsteğe bağlı 5 ila 35 santigrat derece aralığında oda sıcaklığı kontrol imkanı vardır. Oda sıcaklığı kontrolünde 0,2 santigrat derece hassasiyetle ayarlanabilmektedir. Alıcı arkasında orijinal mıknatısı vardır. Kombi üzerine veya herhangi bir metal alana kolayca tutar, vidaya gerek olmadan kolay montaj sağlar. Daha fazlası için kombitesisatmarket.com web sitemizden veya WhatsApp hattımızdan bilgi alabilirsiniz. Kombi Tesisat Market sunar.